Herkese merhaba. Ezber Bozan'ın dördüncü sezonu ve dördüncü bölümündeyiz. Bugün e, bu sezonda, bu bölümde daha doğrusu çok başka bir şey konuşacağız. Bence çok ilginizi çekecek bir konu bu. Bir ben var, benden içeri. Şimdi burada anlatmaya çalıştığım şey çok çok derin. Aslında bu laf sanki böyle bir cümlede anlatıyor gibi ama altı çok derin bir şey. Yani yeni bir yeni bir ben yaratacağım. Mesela ben görüyorum onu yaza doğru böyle özellikle Mayıs Haziran aylarında başlayan <laughs> yeni bir ben çıkaracağım, yeni bir ben olacak falan gibi. Ondan bahsetmiyoruz. Aslında çok daha bambaşka bir şeyden, bambaşka derinliği olan bir konudan bahsediyoruz. Bu arada bu sunumlarımızın, bu bilgilerin size ulaşmasında katkısı olan VitaPhoenix'e de gönülden teşekkür ediyoruz. Hocam selamlar, nasılsınız?
Selam dostum, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim hocam, ben her zamanki gibi. Hocam bir ben var, benden içeri. Yani aslında bir ben var ama benden, benim tanımadığım bile belki birçok içimde başka benler var.
Evet.
Ben hangisiyim, hangi, nerede hangisiyim, hangi zamanda hangisiyim, evde hangisiyim, dışarıda hangisiyim? Bizim aramızda çok konuştuğumuz bir şey aslında bu. Yani çok derinleştirdiğimiz bir şey uzun zamandır. Sohbetlerimizden var. Ama e, bu sohbeti aslında bizim e, dinleyicilerimizden, bizim takipçilerimizden de artık esirgemek istemedim. Onları da mahrum bırakmak istemedim. O yüzden bu konuyu açtık bugün. Bu konuyla aslında neler söyleyebilirsiniz? Nasıl bir şey? Ya bunun altını nasıl dolduruyoruz biz? Sizden dinlemek isteriz yani.
Hani şöyle düşün. İnsan normalde bir insana bakıyorsun. Yürüyen bir insan. Bir bütün gibi gözüküyor. otuz sekiz trilyon hücre var. Karşındaki kişi aslında normalde bir bütün değil aslında. Minicik minicik parçaların birleşmesiyle o minicik parçaların bir total halini biz görüp ona bir bütün zannediyoruz.
Aslında aralarında boşluk da var yani.
Tabii aralarında boşluk var.
Tam bütün de değiller.
Tam bütün de değiller. Ya birbirleriyle haberleşen sistem. Beyinde nöronlar var. Yaklaşık yüz milyar, seksen sekiz doksan milyar nöron var. E, sinir hücresi var. Bu sinir hücresi aslında birbirleriyle bağlantılılar. Ama bu bağlar tam birleşme değil. Yani sinaptik aralıklarla birbiriyle iletişim halindeler. E, dışarıdan bir bütün görünen şeyin hiçbirinin bütün olmadığını anlıyoruz. Zaten bence bunu psikolojide böyle düşünmeye başladığında, yani insan psikolojisini, insan iç dünyasını bu şekilde düşünmeye başladığında işin rengi değişiyor. Çünkü şöyle oluyor, bazılarında bu o kadar bölünmüş ki benim içimde ben parçaları var. Ben hep şey gibi düşünüyorum. Bir insanın içindeki ben parçaları, bir sürü ben parçası, çünkü öykü öykü birleşir bu. Yeni bir öykü gelir. Yani doğumundan itibaren ki sıfır iki yaş bu işin merkezi, temeli gibi. Orada sözsüz birçok şey alırsın. Dil gelişmediği için. Yani sana sözsüz aktarılan her şeyi sistemine geçer. Orayı tanımlayamazsın bile. İleride çoğu bedensel yakınmanın altında bile tanımlayamadığın mü- mühürlenmiş ama şahit olduğun durumlar vardır. Yani şahit olduğun, bedenine mühürlenmiş ama dile dökemediğin. Öyle olur ya, tam anlatamazsın yani. Ve bu parçalar böyle e, hayatına giren travmalar, ayrılıklar, ölümler, e, bitişler, yeniden başlayışlar, seni büyütenler tarafından ve bir süre sonra senin maruz kaldıklarına şahit oldukların bölünmeler oluyor. Yani ben sana şunu söyleyeyim. İnsanın özellikle yol ayrımına geldiği noktalar. Kesin yeni bir Ben inşa etti. Mesela dedin ki çok basit gidelim. Travmatik de olabilir bu süreç. Basit gidelim. Evleneceksin. Tam evlenme aşamasında, evlenme arifesindesin. E biraz ekonomik şeylerin daha iyi eskisine göre. Biraz daha böyle e, keyif aldığın, sorumluluklarının daha az olduğu, e, yaşamını yeni şekillendirdiğin bir dönemde bir evlilik. Hayatında biri var. Evet, hani o evlilik sürecine gireceksin. Dedin ki ya ben evlensem mi evlenmesem mi?
Hayda.
Yani dedin ki ya ben ya ben şu an dedin ki ben bir tane yer inşa ettim.
Dananın koy- kuyruğunun koptuğu yer.
Onun içinde bak bu kadar kişi çalışıyor. E, ciddi bir orada bir emek var. Burayı yönetiyorum. Daha büyük iş teklifleri var. E, o koşturuyorum. E, kendimi iyi hissettiğim, değerli hissettiğim, yeterli hissettiğim, e, sevildiğimi hissettiğim bir dönemdeyim. Böyle iyi, daha da iyi şeyler olabilecek bir dönemdeyim ama e, sistemin içine bu girerse, yani sen mesela çok iyi şeyler tırnak içinde senin kendi yolculuğun açısından çok daha etkileyici, senin açısından e, Yaradan ya da bu evren, bu sistem benimle ne kastetmiş olabilir diyor ya Kierkegaard. Benimle ne kastetmiş olabilir? Bir anlayacağın, anlamaya çalıştığın bir yolculuk. Hangi ben dediğin. O benlerden bir tanesinin bahçesini yeşillendireceksin. Hangisi bu? Şimdi evlendiğin zaman bir aslında bir sistemin içine girmiş oluyorsun. Ve diğerini kenarda bırakmış oluyorsun. Bir ben daha var ya. O başka planlar olan.
Onu o eve taşıyamıyorsun.
Evet, onu eve taşımıyor. Zaten şöyle oluyor bak. Ee, yani bunu nasıl anlatırız bilmiyorum. Ee, bir önceki şeyimizde, bölümümüzde onu dedim ki bir network sistemi var. E, Default Mode Networking diye. İşte prefrontal cortex ile adı daha çok geçen. E, aslında ezberlediğimiz yaşamımızla ilgili bize enjekte edilmiş sorumluluklar, enjekte edilmiş etiketler. Sen diyetisyensin, sen doktor, psikiyatrsın, sen şunun babasısın, şu evdesin, şurada oturuyorsun, şunu yaparsın.
Daha ötesi, sen sorumlu bir adamsın. Ee, işte sen işte özverili bir insansın, çalışkansın, bilmem nesin falan. Ya da sorumsuzsun, e, ahlaksızsın, <laughs> bilmem nesin.
Bir, bir sürü, bir sürü ismin var, tamam mı? Ve bu isimler sonuçta yani bir tane ben bunlardan bir tanesinin içine hapsoluyor. İşte o default mode networking senin sahip çıktığın, deli gibi savunduğun özelliklerin var. Yani oraya hiç laf ettirmediğin ama bir şekilde o senin yanında gidiyor. Ama o gerçek sen misin? Geçmişten bugüne getirdin işte bir sürü savunmaların var. İşte geçirdiğin zorluklar var, travmalar var. Yani yolculuğunda bir sürü dönüm noktaları var. Bir sürü. E, çoğunu hatırlamıyorsun zaten. Çünkü bugün bir şey oluşuyor ama hep böyle içinde kalan ukdeler, korkular, hayranlıklar, değersizlikler, utançlar, coşkular hepsinin oturduğu bir öykü var. İşte ben de içime dönüyorum bazen. İşte diyorsun ki hani ben şimdi mutluyum, işte yarın mutsuzum. Bunlar duygusal dalgalanma gibi algılıyoruz ya. Ben hep şuradan bakıyorum. İçimde bir ben var. Ve o ben annemden babamdan biraz daha bağımsız. Yani o işte o bir topraktan çıkıyorum, bir şekilde şekilleniyorum. Ben mesela çok severim şunu. Kayseri'de bizim köye direkt köyün yakınında uçak bulamadım İzmir'den. İşte Kayseri'ye gittik. Oradan da bir araç kiralayıp doğru düzgün ulaşım şeyi olmadığı için köye gideceğiz, Sivas'taki köye. Kendi köyümüze. En hoşuma giden şeylerden bir tanesi şu. O yolculukta bizi götüren şoför annemi, babamı, çevremdeki herkesle tanıştı orada.
Ee, babam oraya varınca çaya davet etti onu. Sonra bana şey dedi giderken. E, ya dedi abi dedi sen e, tarzın dedi tipin, konuşman biraz dedi çünkü biz de orada oturdu bayağı sofra muhabbeti yaptı babamla falan. Dedi çok farklısın dedi. Yani sanki hani buraya ait değilmişsin gibi. Bazen bu bir içsel hani bir yabancılık. Çünkü ben aynı duygu bende var ve bunu başkalarından da duydum. En yakınımdaki insanlardan da bazen duyuyorum. <laughs> Eşimden de çok sık duyuyorum. Yani sonuçta bazı topraklardan çıkıyorsun ama oranın sana enjekte ettiği, şekillendirdiği bir şeyler bazen senin üstüne oturmayabiliyor.
Çok iyi anladım bunu.
Hiç şaşırmadım anda. <laughs> Ya bu iyi ya da kötüden bahsetmiyoruz. Bazı insanlar bunu kolay anlatıyor. Diyor ki buna versiyon diyorlar.
Sadece o evden değilmişsin gibi.
Ya o evden, o topraktan bazen ya çok seviyorum.
Bir şöyle o toprağın sevdiği şeyi sevmiyorum. Yani sevmiyorum derken nefret ediyorum falan değil. Başka şeyler seviyorum yani. Aynı şeylere ilgi göstermiyorum. Odak noktam aynı değil. Başka bir vizyonum var. Bu iyi ya da kötü değil.
Orada ben kendi toprağıma gidince iyi hissediyorum. Bu çok değerlidir. Büyüdüğün yerlere gittiğin anda gerçekten hiç temas edemediğin kendi içindeki parçalara dokunursun. Ve ben şunu söyleyeyim sana. En zorlandığın, o çocukluğunda zorlandığın yerlere, sıkıntı yaşadığın fakat hatırlamadığın yerlere gittiğinde ve orayla yüzleştiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Yani o seni gelip gelip sonradan içindeki o ben parçaları var ya tanımadığın. Ben bazen öyle diyorum. Bu düşünce nereden geldi? Mesela hastalıkta bile. Bir hastalık kimin hastalığı bu? Şimdi normalde Mustafa çoklu kişilik bozukluğu diye bir şey tanımlanır psikiyatride. Ulan psikiyatride her şeye bir isim vermişler, anladın mı?
Mecbur.
Herkes, herkes hasta yani.
Ama şey var hocam yani şimdi orayı da suçlamıyorum. Standartize etmeye çalışıyor yani. Edilecek bir şey değil.
Tabii tanımlayıcı ve deskriptif bir şey ve herkesi bir şey, şeyin içine sokuyoruz. Hani ben oturuyorum poliklinikte. Hep şikayetler şöyle, bende şu var, bende bu var. Mesela şu bizi en çok zorlayandır. Karşılaştım mı? Kesinlikle karşılaştım. Ben daha iyi olmak istiyorum. Doktorsun ya da bir etiketim var. Ben orada konuda destek olamıyorum size. Oysa bir ben var ve ben zorlanıyor bu ben. Bu ben panik ataklar geçiriyor. Bu ben hastalanıyor. Ve öyle bir sahip çıkıyor ki o, o default moduna. Öğrendiği, ezberlediği konfor denen yere öylesine sahip çıkıyor. Öylesine laf ettirmiyor ki. Hiç kimseye konuşturmuyor. Her şey mükemmel. Eşi, evi, ailesi, her şeyleri harika. Ama sistem öyle çalışmıyor.
Çoklu kişilik bozukluğu vardı. Orayı böldük hocam.
Şimdi çoklu kişilik bozukluğu mesela nedir biliyor musun? Mesela disosyatif füg diye bir şey var. Bir kişi alır başını gider, çocuklarını bile hatırlamaz. Gerçekten hatırlamaz. Kişi gerçekten bir anda bir gider, her şeyi bırakır. Eski işini unutur. İş. Eşini unutur. Yani her şey, çocukları diyorum yani. Bambaşka bir hayat kurar orada. Ve hatırlamaz. Yıllar sonra yani götürür gösterirler bunu, senin çocuğun hatırlamaz. Füg mesela bir ben parçasının kopmasıdır. Yani aslında bir bütün gibi görünen benin içinde bazı ben parçaları var. Ve biz bütün hayatımız boyunca ne yapıyoruz biliyor musun? Bütün hayatımızın amacı şu. Amacı mı bu? Yolculuğumuzda yaptığımız işlerden bir tanesi şu. Yaptığımız iş diyeyim, amaç demeyeyim. Bütünleşmek.
Bütünleşmeye çalışıyorsun. Sonra içinden çıkan her sese kulak vermeye başlıyorsun. Öyle denir mi? Bak o utanç verici söylediğin o yanlış. Bak bu işte e, ahlak dışı, etik demeyeyim. Çünkü etik önemli bir kavram. İşte ahlak dışı, ahlak çünkü belli bir sistemin, tabii bir sistemin e, koyduğu, kendinin koyduğu kurallar.
Yönergesi. Koyduğu süperego gibi işte.
E, yani evet, süperegoyu belirleyen işte o ahlak kavramı. Kurallara göre inşa ettiğin bir şey var ya. Ya inşa ediyorsun, sonra mükemmel bir bina oluyor. Ama mükemmel bina panik atak geçiriyor. Sürekli titriyor. Ne oluyor ya? Harika yaptım. Temelini orasını öyle zannediyorsun. Hiç malzemeden çalmadım. Çok güzel yaptım. Her şey güzel. Her şey güzel. E bir bakıyorsun bir tane Hashimoto'm var. Bağırsaklar çok sıkıntılı. Karaciğer çok sıkıntıda. Bunların hepsine genetik diyemeyiz. Genetik olanlara da çünkü epigenetik yoluyla e, or- oraya birazcık daha iyileştirmeler yapılabilir yani net. Bu ben parçalar arasında bendeki başka bir ben. Ben mesela kendi hayatımda çok biliyorum. Yeni bir beni inşa etmek o kadar zordur ki. Çırılçıplak kalmak gibi. Beş kuruşsuz kalmak gibi. Yeniden anadan doğmak gibi. Yeniden doğduğum anları yaz desen bende çıkar bayağı. Çünkü işin garip tarafı bir ben var mesela. Öyle güzel ben ki babasının sözünü dinlemiş. Anasının sözünü dinlemiş. Akrabaların, çevrenin sözünü dinlemiş.
Onay almış.
Tabii onay almış. O yüzden ekonomisi güçlü. İyi bir ekonomisi var. Ama abluk altında da bir taraftan. Ona sorumluluk yüklenmiş. Sıkıntılar yüklenmiş. Şimdi bu kişi ne oluyor biliyor musun? Yeni bir ben inşa etmek istediğinde. Ağır bir migren geldi. Ağır bir romatoid artrit geldi. Ellerini kullanamaz hale geldi. Bir şey oldu ona. Bir şeyler oluyor. Şimdi bu benin kullanılması zor artık. E, sorduğun zaman duygusal hiçbir şey yok. Bir yüzleşme yok. Bir farkındalık yok. Yeni bir ben inşa etmeye başladığında ne oluyor inşa ederken? Abi her şeyi kaybediyorsun. Bu benin, uyumlu benin kazandığı ne varsa. Ya ben şunu sorarım. Sen değiştin mi abi? Değiştiğin zaman bir tipin değişir. Hücren değişir. Kan değerlerin, hormonların değişir. Defalarca gördüm. Her şey değişir. Ve ilişki kurma biçimi değişir ve çevresindekiler değişir. Çok büyük olasılıkla kayıplara da uğrar. Sonra işin garip tarafı zaman bükülür. Zamanı bükmek diye bir şey var. Bir benin aynı zamanları yaşamıyoruz çünkü. Çünkü doğduğundan beri işte ben kırk beş yaşındayım. kırk beş yıllık kayıt cihazı bu. Bana bir dürtersin içimdeki otuz üç yaşındaki bir şeyler çıkar. on yedi yaşındaki, beş yaşındaki. İşte o çoklu kişilik bozukluğundan farkı şu. Ben sadece ondan haberdarım. O içimdeki o benden. Eğer ben içimdeki o benden haberdar olmasam o beni yönetmeye başlar. Ben onu ben zannederim. Hani dersen ki bir fantazin olsaydı, hani bu benler arası bir geçiş. Hani ne yapmak isterdin? Şimdi bakıyoruz biraz şeye, e, sisteme. E, şamanik öğretilere bakıyoruz. Orada yapılan bir takım işte kadim
Ayin diyebilir miyiz belki ona? Ritüel diyebiliriz.
ayin, ritüel, ayin, ayahuasca.
Hatta ne o? Ayahuasca değil mi? Özellikle.
Mesela beyinde etkilediği yerlere bakıyorsun işte. Psilocybin denen bir mantar. Ayahuasca denen bir bitki. Veya işte psikiyatride yeni kullanıma geçen bir ilaç. Normalde anestezinin ilacıydı. Anestezinin ilacı. Anestezi uyutmak falan diyoruz ya. Aslında beynin o default modunu baskılayan şeyler Çok garip geliyor bana.
Başka bir şeyin çıkmasına sebep oluyor.
Evet.
Yani çünkü default sende yüklü gelen şeyleri baskıladığın anda.
Yani düşünsene. Ya bu default saygı görüyor ya. C E O olmuş.
Evet.
Bu default maaş alıyor, ödül alıyor, bir şey alıyor, başarılar diyor. Bu arada bu söylediklerim şu. Ben mantığını kavramaya çalıştığım şeyleri birleştirmeye çalışıyorum ve burada aktarmaya çalışıyorum. Yani yoksa ben bu benden çıkmak için şunu yapalım bunu yapalım değil. Hazırsanız meditasyonda da o gelir.
Şu kapıdan çıkarsın. Bir bakarsın hakikaten bambaşka bir zihin. Hastalık geliyor geliyor geliyor. En sonunda diyor ki adam ne stres yapacağım be, yeter artık diyor ya. Kendi hayatımı yaşayacağım diyor. Bir bakıyorum bambaşka bir adam olmuş yani.
Katman katman hangi ben? Her katmanda başka bir ben var çünkü. Başka benler var her katmanda. Meditasyonla nefesine odaklanarak o anda her şeyden sıyrıldığın bir anı yaratmaya çalışıyorlar ya meditasyonda. Tamamen senin alışılagelmiş bütün öğretilerle işgale uğramış beynin o ağlarla onları bir süre sessizleştirmeye çalışıyorsun. Yeni bir şey çıksın diye. Ki bence yani şifacı denilen ya da işte iyileştirici olan insanlar, ki böyle insanlar var mı? Kesinlikle var. Zaten adamlar nefesine odaklamasına falan gerek yok. Mediteler zaten. Kendilerinde hiçbir şey baskılamak, yani baskılamakla ilgili enerjisi çünkü onu çok zordur. Default modu aktif etmek ve diğerlerini bastırmak çok enerji ister. Hep görevlerle donatılmış olursun. Bununla ilgili çok uğraşmayan ve o modları görmüş insanlar biraz daha şeyden sıyrılı-, sıyrılıyorlar. Yapılması gerekenler, olması gerek, kesinlikle istiyorum. Buralardan sıyrılıyorlar. Bu kelimelerden, bu cümlelerden. O anda kalma falan hikaye, onu yapmak kolay bir şey değil yani. Bu kadar kafanın arkasında bir şey varken yapmak kolay değil. Yani aklına gelebilecek her türlü hastalıkta, bizim bugüne kadar takip ettiğimiz hastalıklarda bunun ne denli etkili bir şey olduğunu da görüyoruz. O default modu sürdürme konusundaki abartılı uğraşı biraz olsun esnerse kişinin, biraz olsun bundan, biraz olsun orayıdan hafif bile olsa elini çekerse üstünden neler olduğunu görüyoruz. Çünkü o zaman yemesi içmesi değişiyor. Çünkü bu beni doyurmak zor. Bu kadar göreve kendini adamış bir ben. Görevler içinde eşine, anasına, babasına, çocuklarına, çevresine, iş yerine, her yere karşı abartılı sorumluluk almış bir insanın elinde tek bir şey var. Alkolü var. O default modu biraz baskılayacağı. Bağımlılıklar var. Tamamen sıyrılabileceği bu benden ve onunla baş başa kalabileceği. Elinde dizileri var. Dizi izleyecek. Sonra da bize diyecek ki, hatta yakınları getirecek. Bu alkol içiyor diye. Çünkü burayı elinden alma, almamız isteniyor ya. E bu diyor böyle olursa iyileşecek. Ama zaten hastalığın ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Zaten her şeyi almışsınız elinden.
Ya öyle söylüyorsun. <laughs> Yani sonuçta bir şekilde ona dönüşmüş ve onlarla karşılaşmış.
<laughs>
Bunda bir, bir eşleşme olduğu için.
Ben iyi kötü demiyorum hocam. Yani kişi özelinde bakıyorum. Kişinin özelinde zihninin gördüğü şey o. Yani zaten benim esneyecek bir yerim yok. Kaçacak bir yerim yok. Kaçacağım tek yer alkol veya bağımlılık veya başka bir şey. Fotoğraf da çekebilir ya. Bilmiyorum yani. Ama yani şimdi onu da elinden alalım durum oluyor. Onun zihninden baktığımızda. Bırakın artık yani.
Bu noktada şu. Yani sonuçta Ortaya çıkan bir şey var. Bizim hani patolojide hastalık dediğimiz şey. Aslında o bazen bir çıkış yolu olur. Kişinin yeni bir ben inşasına yol açmasına sebep olan şey, vesile olan şey. Ya bizim kötü dediğimiz şey zaten öteki benlerin, yani o üstü baskılanmış, üstü tozlanmış, görünmeyen, fark edilmeyen, belki de senin bütün için en anlamlı olduğun hal. Onu görebilmene fayda sağlayabilir.
Belki diğer ben bu benden daha iyi. Bilmiyoruz ki.
Bir toprak var. Oraya yerleşeceğim. Dünyanın en güzel toprağı ama benim toprağım değil. Çünkü nemi bana uymuyor. Ya bana yani almışım her şeyi falan. Buna göre düzen en güzel demişim toprak demişim. En iyi toprak, en zengin toprak bana uygun değil. Burada sen kimsin ve sen en çok nerede yeşerip en çok nerede bütüne katkı sunabiliyorsun? İşte Kierkegaard'ın Yaradan ya da işte Tanrı, onun deyimiyle neyse, benimle ne kastetmiş olabilir? Müthiş bir söz.
Türklerin çok zaten hani bu şamanik kurgularda hocam geçmişimizde zaten çok fazla var. Ben bir belgeselde e, şunu görmüştüm. Çok etkilemişti beni yani. Ava gidiyorlar Türkler. Ve daha bu hala devam eden bir şey. E, ava gidiyorlar. İlk önce evlerinden götürdükleri bir parçayı, bir parça yiyeceği ormana bırakıyorlar. Ondan sonra avlarına geçip avlanmaya gidiyorlar. Bunu niye yapıyorsun diye soruyorlar. Diyor ki yani ben bu bütüne, doğaya bir şey bırakıyorum. Çünkü birazdan bir şey alabilirim oradan. Müthiş ben. Yani hani beni çok etkileyen bir şeydi bu yani.
Doğayla temas enteresan zaten. Bir diyoruz ya ayinler, işte doğayla kurulan ilişkiler. Burada hemen bilerek şunu hemen öne çektim. Ben hep şundan yanayım. Şimdi default mod dediğim mod ya senin en çok sarıldığın kemik gibi olan moddan çıktın, yeni bir şey geçeceksin. Ego kapasitesi diye bir kavram var. Benim sistemimin alabileceği bir şey var. Alamazsam ne olur? Yani bir kapasitem buna yetmezse ne olur? Psikotik olurum. Hani özellikle şifacılık başlığı altında.
Korkutuyor beni bazen.
Evet, beni de çok çok endişelendiriyor. Çünkü şifacılık sunan insanın gerçeği değerlendirme yetileriyle ilgili bir problem olduğunu bak ikimiz çok şahit oluyoruz. Normal ortamda, şey ortamından da bahsetmiyoruz.
Şizofrenik gibi yani.
Ya tabii biraz o ger- psikotik bir şey. Yani gerçek olanla olmayanın ayırt edilemediği bir duruma da dönüşebiliyor. O yüzden ego kapasitesi diye hayati bir durum söz konusu. O yüzden gideyim ben bir yere katılayım, bir şey yapayım. La, lütfen. Hani beyinde bir sistem olduğunu, mesela psilobisin denen bir şey var. Bunu bilmelisiniz ki beyinde bir yere dokunduğunu. Özellikle mesela beş H T iki A'yı uyardığını, beyindeki bazı bölgelerde mezokortikalde özellikle dopamini artırabileceğini, mezolimbikte biraz dopamini artırabileceğini, gerçeği değerlendirmeyi birazcık olumsuz etkileyebileceğini. Aynı şey ayahuasca'da yok mu? Onda da var. Hatta ayahuasca'da bir bitki daha var. Monoaminoksidaz inhibisyonu var. Bu daha da güçlü bir şey. Mesela psilobisinden daha güçlü bir şey. Daha fazla dopamin artışına yol açıyor. Hem dopamini artırıyor hem de dopaminin yıkımını engelleyen bir bitki gibi düşünebilirsin ayahuasca'yı. Enteresan bir şey. Şu çok önemli. Default modun yavaş yavaş artık beni sıkıntıya soktuğunu insanın şuuruyla, bilincin biraz daha ötesi. Şuurlu, yani bilinci biraz daha yoğunlaştırıp kendi ilgilenerek bunu fark etmesi çok değerli. Burada en önemli şey bizim başımıza gelen işte hastalık isimleri.
Evet, o hastalıkları iyileşmeye yardımcı olarak geldiğini bilmemiz lazım.
Evet. Ya bu benin ne olduğunu, bu beni nereye sokmuşsun? Hayatını bir anlatıyor, kendi çizdiği zaman kendi şaşırıyor, hiç görmemiş. Kimle, hangi duyguyla, neyin içinde, ner, hangi, nerede çalışıyor, nerede oturuyor, nerede? Bir bakıyorsun, odana bakıyorsun, nerede yaşıyorsun? Burada. Odaya bir bakıyorsun, o da küf dolu. O da darmadağınık. Yediğin içtiğin ciddi sıkıntılı. Hücren ciddi anlamda aç. Burada yeni bir ben inşası. Bu tamamen hayatta kalmaya. Hani hayatta kalmak için kurduğun bir sistem olmuş senin. Keşfetmek başka bir şey. Meyve vermek bambaşka bir şey. Bütünle hemhal olmak bambaşka bir şey yani.
Evet, zaten yaşlanmayı da artık öyle konuşuyorlar yani. Hani keşfetmeyi bırakmış kişiye yaşlanmış diyoruz filan. Yaşla alakası yok konunun deniyor. Diyelim ve ekleyeceğiniz bir şey varsa alalım.
Yok, çok teşekkür ederim.
Bir Ezber Bozan'ın daha sonuna geldik. Bir sonrakinde tekrardan görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.